Merhaba değerli İstanbul Times T V izleyicileri. Bugünkü sokak röportajımızı AK Parti'nin İstanbul'da en çok oy aldığı Esenler'de yapıyoruz. Daha önce basın mensupları Ekrem İmamoğlu'na rakibiniz kim diye sormuşlardı. Kendisi de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı kastederek ben rakibi biliyorum demişti. Biz de bugün seçmenlerimize belediye seçiminde oyunuzu İmamoğlu'na mı verirsiniz yoksa Erdoğan'a mı soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler.
Allah şu an öyle bir karar vermiş değilim.
Kararsız.
Kararsız.
İBB'de oyunuzu Erdoğan'a mı verirsiniz, İmamoğlu'na mı?
İmamoğlu'na.
Teşekkür ederim.
Kimseye vermeyeceğim. Gitmeyeceğim. Oya gitmeyeceğim.
İmamoğlu abi.
Teşekkür.
İkisine de vermem.
İBB'de oyunuzu Erdoğan'a mı verirsiniz, İmamoğlu'na mı?
İmamoğlu.
Teşekkür ederim.
İmamoğlu icraatını, icraatı var. Çalışması var.
İmamoğlu'na vereceğiz, Erdoğan'a niye verelim?
Erdoğan.
Yani Erdoğan Cumhurbaşkanı, artık yaşlandı kendisi, tabii ki İmamoğlu.
Teşekkür ederim.
Şerefme Demirtaş'tan başka kim?
Hiçbirine vermeyeceğim.
Neden?
İşte.
Ya İmamoğlu devam etsin ya.
İmamoğlu'na yazdık, teşekkür ederim.
İmamoğlu'na.
Kazanır mı?
Kazanır.
Teşekkür ederim. İBB'de oyunuz Erdoğan'a mı İmamoğlu'na mı?
İmamoğlu.
Neden?
Çünkü onu istiyoruz.
Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Reise.
Sağ ol, sağ ol.
Eyvallah.
Abi hiçbirine, hiçbirine. Niye vereyim abi?
Vallahi bilmiyorum abi, ben bilemiyorum.
İmamoğlu'na mı?
Hiçbiri.
İBB'de oyunuzu Erdoğan'a mı vereceksiniz, İmamoğlu'na mı efendim?
Erdoğan'a vereceğim.
Vallahi ben anlamam.
Vallahi benim düşüncem İmamoğlu'dur.
İmamoğlu'na veririz. Biz Selahattin Demirtaş neresi ona bakacağız.
Abla.
Kendime veriyorum.
İmamoğlu.
İkisinde de hayır yok onların.
Yok mu? Kullanmayacak mısınız?
Kullanmayacağım. İmamoğlu'na.
Kazanır mı?
Kazanır inşallah.
Erdoğan'a.
Erdoğan'a.
Erdoğan bir kere aday değil. Erdoğan Cumhurbaşkanı ama AK Parti AK Parti Yok öyle değil.
Bu faraziye.
Aday değil.
Ama adayı sonuçta Erdoğan'ı temsil edecek. Daha belli
E, et, etsin. Çünkü
Abi yorum yapmasanız sevinirim. Erdoğan mı İmamoğlu mu? Bizim sorumuz
ben AK Parti'ye vereceğim. Erdoğan aday değil.
C H P'nin bak kanaldan bok gitmiyor bok.
İBB'de oyumuzu İmamoğlu'na mı Erdoğan'a mı?
Verin İmamoğlu'na.
İmamoğlu.
İmamoğlu'na. AK Parti hır bakanlarıyla birlikte hınlar Fethullah Hoca'nın elini ayağını öpmüş, papazın elini ayağını öpmüş soysuzlardır.
Tabii ki Erdoğan.
Bir tane o yazdık, teşekkür ederim.
İmamoğlu'na veririm.
İmamoğlu, teşekkür ederim. İBB seçiminde oyumuzu Erdoğan'a mı vereceğiz, İmamoğlu'na mı efendim?
Seçimimizi Yüksek Seçim Kurulu'na vereceğiz. Çünkü seçim o belirleyeceği için Y S K'ya vereceğiz yani, doğru değil mi?
Tamam, o güzel ironi oldu.
Yani.
Öbür soruma cevap verirsin.
Tamam, sorunun cevabı abi, başka yok. Yani bu kaybedecekleri bir şey yok. Son kozlarını oynayacaklar. O yüzden Y S K diyorum ben. İkisi de değil yani. Y S K belirleyecek bu işi.
Y S K vereceğiz.
Tabii.
Erdoğan efendim.
Teşekkür ederim. Merhaba.
Vallahi kim ise o kazansın istiyorum. Kararsızım.
Teşekkürler. Hadi güle güle.
Herhalde Erdoğan'a.
Erdoğan'a teşekkür ederim.
Kesinlikle.
İmamoğlu'na.
Kazanır mı?
Kazanır.
İmamoğlu'na.
Kazanır mı?
İnşallah. Temennimiz o.
Vallahi İmamoğlu veririm. Erdoğan'a hayatta vermem. Hayatta, hayatta vermem.
İmamoğlu'na.
Teşekkür ederim.
İmamoğlu'na.
Teşekkür ederim. Gel kardeşim. İ B B seçiminde Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Teşekkür ederim.
Her şey çok güzel olacak diyor.
evet.
İmamoğlu'na.
Teşekkür ederim.
Ben AK Parti başkanına vereceğim.
Erdoğan'a. Teşekkür ederim.
İkisini de vermiyorum. İkisi de benim görüşümde.
İmamoğlu'na.
Kazanır mı?
Kazanacak. Mecbur.
Mecbur.
Evet, tamam tamam da Erdoğan e, İstanbul Belediyesi'ne aday mı koyacak?
E, şu an Ekrem İmamoğlu dedi, aday, rakibim belli dedi. Kim olursa olsun benim gerçek rakibim İmamoğlu dedi. Şey Erdoğan dedi.
Erdoğan dedi.
Rakibim Erdoğan dedi.
Çünkü zaten e, İmam şeyi Erdoğan'ın
Bir gün sekiz ilçe miting yaptı dedi. Rakibim o, başka değil dedi.
Tamam doğru. E, Erdoğan'ın tek genel adam İmamoğlu.
İ B B seçiminde oyumuzu Erdoğan'a mı vereceğiz, İmamoğlu'na mı?
İmamoğlu başta gidiyor.
Kazanır mı?
Kazanır tabii canım.
Teşekkür ederim.
İmamoğlu'na vereceğiz.
Kazanır mı?
Kazanacak Allah'ın izniyle.
Bir şey söylüyor musun kendine?
Meral Akşener bize yanlış yapıyor bu konuda ama Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle götürecek. Yine İmamoğlu'na verecek, yine İmamoğlu'na verecek. Sonuna kadar. Aslında Cumhurbaşkanlığını da biz ona vermek taraftarıydık. Ya Mansur Yavaş ya Ekrem İmamoğlu. Sayın Meral Akşener son zamanadan hiç sesini çıkarmadı. Pusuda yattı. Son zaman sesini çıkarttı. Önceden çıkarsaydın ya ben siz, siz evet sen olursan biz yok desene tam o altılı masada.
Abi Esenler'in en büyük sorunu ne?
Esenler'in en büyük sorunu mülteci.
Mülteci. Çok
mülteci. Ben teşekkür ederim.
Abi az önce öğlen namazını camide kıldım.
Allah kabul etsin.
Resmen şeriat ilan ediyorlar. Hocaya dedim ki bir dakika hocam dedim. Haramı helalımı niye anlatmıyorsunuz dedim. Böyle şeyler yapıyorsunuz dedim. Herkes orada bana karşı çıktı. Yavaş yavaş eğer bu dönem şey alamazsa İmamoğlu şeriat düzeni Türkiye'ye yerleşecek. O İmamoğlu'na tabii. Ben kimim biliyor musun? Ben seni tanıyorum ama.
Ben çıkaramadım.
Ben Ecevit'in babasıyım.
He. Çok benziyor dedim ya. Bir fotoğraf çek. Bir fotoğraf.
Ben Ecevit'in babasıyım.
Bir fotoğraf çek.
Ben Ecevit'in babasıyım.
Hemen Ecevit'i atacağım şimdi.
İmamoğlu kim ya?
Büyükşehir Belediye Başkanı.
Boş versene sen. Erdoğan.
Abi yoruma girme. O kim, Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan.
Efendim merhaba. Merhaba. Esenler Dört Yol Meydanı'ndayız. AK Parti'nin en çok oy aldığı ilçe Esenler.
Evet doğru.
İ B B seçiminde oyunuzu Erdoğan'a mı vereceksiniz, İmamoğlu'na mı?
Ben İmamoğlu diyorum. Ee, bunca yapılan engellemelere kadar, bunca yapılan baskılara, yardımların kesilmesine, hatta yardım parası el, el konulmasına kadar ben İmamoğlu diyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben
Hoş geldiniz.
Sağ ol, Allah olsun.
Efendim İ B B seçiminde oyumuz Erdoğan'a mı İmamoğlu'na mı?
İmamoğlu'na.
Kazanır mı?
Kazanır.
Erdoğan'a.
Teşekkür ederim.
İmamoğlu'na verirdim herhalde.
İmamoğlu. Çok teşekkür ederim.
Büyük ihtimalle Ekrem İmamoğlu'na veririm.
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu.
Teşekkür ederim.
Recep Tayyip Erdoğan'a.
Teşekkür ederim.
İmamoğlu.
Kazanır mı?
Vallahi kazansa kazanır. Çok bizi bize e, güzel zam verdi ya emeklilere. Onun için ona vereceğiz değil mi?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyidir. Diyarbakır'dan geldim ben.
Hoş geldiniz.
Siz zaten izliyoruz.
Evet,
zaten seçim haberlerini falan oradan takip ettik.
Evet, Diyarbakır'a gittim oraya da.
Geçerken Aynen, aleykümselam.
Sura gittim. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim, sağ olun.
Orada mı yaşıyorsunuz?
Nasılsınız? Orada yaşıyorum aynen.
Diyarbakır'a selam. İ B B seçiminde oyunuzu Ekrem İmamoğlu'na mı verirsiniz, Recep Tayyip Erdoğan'a mı?
Ya sonuna kadar Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu'na.
Kazanır mı?
Yüzde yüz.
Valla aslında hiçbirini de düşünmüyorum.
Ama ikisinden birisi olsa.
İkisinden biri olsa İmamoğlu.
Ya İmamoğlu her zaman ya. Ne öyle bir soru soruyorsun ki bize ki var ya.
Kötü mü?
Ne kötüsü ya? Ondan iyisi var mı ya?
Yok yok, soru mu kötü? İmamoğlu mu Erdoğan mı dedim? Gayet normal bir soru. Nasıl?
O zaman İmamoğlu.
Kazanır mı?
Kazanır abi.
İmamoğlu tabii ki de İmam. Tabii ki yüzde yüz.
Teşekkür ederim efendim.
Mecburiyetten dolayı İmamoğlu'na vereceğiz. Yoksa normalde kazanır.
Erdoğan'ı kim olacağı belli değil ki.
Erdoğan diyelim ki aday.
Erdoğan.
Erdoğan adayı, bir de İmamoğlu adayı.
Erdoğan.
Bizim sorumuz net.
İmamoğlu'na veririm.
İmamoğlu. Teşekkür ederim.
Soru ya yanlış olduğu için cevap vermiyorum.
Saadet Partisi'ni versek nasıl olur?
Şu an bizim sorumuz Saadet. Normalde sorumuz ikisi arasında.
Benim derdim Saadet Partisi. Aynen yaz.
Evet, diyelim ki yok, ikisi var sadece. İmamoğlu Erdoğan.
Saadet Partisi olacak Allah'ın izniyle.
İmamoğlu'na verir.
Kazanır mı?
Kazanır. Her türlü işi yapıyor şu anda görüyorum. Ama diğerleri artık yeter be abi.
Kararsızım abi.
Erdoğan.
İ B B seçiminde oyumuzu Ekrem İmamoğlu'na mı vereceğiz yoksa Recep Tayyip Erdoğan'a mı?
İmam e, İmamoğlu'na vereceğiz.
Kazanır mı?
İnşallah.
Recep Tayyip Erdoğan'a ver.
Her zaman reis.
Eyvallah. Size soralım mı?
Sor abi.
İmamoğlu. Dengeyi kurdunuz. Teşekkür. YouTube İstanbul T V İmamoğlu. İstanbul. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
İki güne olur.
Ölümüne reis.
Kesinlikle Mehmet Tevfik Göksu.
Bura değil, Büyükşehir.
Büyükşehir, onu seçiyorum.
O yok. O Erdoğan.
AK Parti. Tabii ki Erdoğan.
Erdoğan. Erdoğan. Erdoğan mı?
Erdoğan.
Teşekkür ederim.
İmamoğlu.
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 Teşekkür ederim.
Hiçbir fikrim yok. Erdoğan'a veririz.
Teşekkür ederim.
İmamoğlu tabii ki.
Kazanır mı efendim?
İnşallah.
İmamoğlu'na.
Teşekkür ederim.
Vallahi şu anda kararsızım. Ekrem İmamoğlu.
Kazanır mı?
Kazanır.
Teşekkür ederim.
İmamoğlu'na ve başka kim var ki? Kazanacak tabii. Biz hep aynıyız. Hep
aynı. Abi, İ B B'de oyunuzu İmamoğlu'na mı Erdoğan'a mı?
Aynı. İmamoğlu'na.
Kazanır mı?
Kazanır.
Çok teşekkür
Yüzde yüz.
Buraya bakmasan burası.
Erdoğan.
Erdoğan. Teşekkürler. Merhaba.
İmamoğlu.
Kazanır mı?
Kazanır inşallah.
Teşekkür ederim.
İmamoğlu.
Teşekkür ederim.
Ekrem Başkan abi.
Kazanır.
Mutlaka kazanır abi. Yüzde elli altı ile kazanır abi.
Burası elli altı.
Rastgele çevirdin sordun abi. Ekrem Başkan başka yok.
Vallahi hepsine söyle, hepsine, hepsine. Ne söyleyeyim?
İ B B seçimi.
Oraya mı söyleyeyim, sana mı söyleyeyim? Ne söyleyeyim oraya?
Oyunuzu İmamoğlu'na mı Erdoğan'a mı?
Kime ya? İmamoğlu ya.
Kazanır mı?
Kazanacak tabii ya.
İmamoğlu?
Niye mi? Değişiklik lazım. Taze kan her zaman önemli. Taze kan hayat verir. Bayat kan değil.
Daha karar vermedim.
Yarın olsa?
Bilmiyorum. İmamoğlu'na vermem ama. Yok, vermiyorum ona.
Şu an kararsız mı yani yazalım?
Evet.
Abi memleket nere?
Gümüşhane.
Selam olsun. İ B B seçiminde oyumuzu İmamoğlu'na mı vereceğiz Erdoğan'a mı?
İmamoğlu'na.
İmamoğlu kazanır mı?
Bilmiyorum, isterse kazanmasın.
İyi selamlar.
Esenler'de mi oturuyoruz?
Esenler'de.
İBB seçiminde oyumuzu Ekrem İmamoğlu'na mı vereceğiz yoksa Recep Tayyip Erdoğan'a mı efendim?
Recep Tayyip Erdoğan'a.
Tayyip Erdoğan'a mı?
Hiçbirine vermeyeceğim.
Erdoğan'a mı?
Erdoğan'a veriyoruz. İmamoğlu. İmamoğlu ne yapmış bilmem.
Eyvallah.
Ne? Allah bir abi ben bilmem.
Recep Tayyip Erdoğan abi.
Eyvallah.
Senin sorduğun soru yanlış. Bir kere yok yani sen birisi il belediye başkanı, bir diğeri cumhurbaşkanı. Cumhurbaşkanı ile siz aynı kefede mi görüyorsunuz?
İmamoğlu, geçen gün burada bir toplantı yapıldı. Basın mensupları sorduk.
Evet. Evet.
Rakibiniz kim? Rakibim biliyorum, rakibim Erdoğan dedi. Biz de ona bir soruyoruz.
O ya
Her ne kadar kim olursa olsun Erdoğan'la yarışıyorum dedi ben.
O Erdoğan'la yarışamaz. Önce bir milletvekili olsun, Cumhurbaşkanı adayı olsun.
Abi Diyelim ki Erdoğan aday, diyelim farazi.
Öyle diyemeyelim. Öyle demeyle olmaz.
Abi soru bu. Cevap veriyor musun? Bu soruya.
Abicim sorun yanlış. Bana mantıklı bir soru sor, cevap
Abi ben biliyorum yanlış mı doğru mu? Sen benim soruma cevap verecek olsan ne Erdoğan diyeceksin.
Ya- ya- Erdoğan'la İmamoğlu'nu aynı kefeye koyamazsın.
Abi biz koyduk, o da insan, o da insan bizim için.
Ha?
İkisi de dokuz aylık bizim için.
İkisi de ikisi de dokuz aylık.
Makul ikisi de.
Olur mu? O, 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 o zaman diğer arkadaşlarla koyacaksın. O zaman diğer arkadaşlarla koyacaksın.
Ya ikisini bir tarttığın zaman çok basit gelir İmamoğlu.
Kime verir? Oyu söyle.
Erdoğan'a veririm ben.
Eyvallah.
Aziz Yıldırım.
Teşekkür ederim. Aziz Yıldırım şıklarda var mı? Sen nasıl öğrencisin ya?
İmamoğlu.
Teşekkür. Kazanır mı?
Yüzde doksan.
Çok teşekkür ederim.
Ya vallahi aslında bak ben H D P'liyim. Ama ben Ekrem İmamoğlu'na vereceğim eğer H D P şey Ben de
Ekrem İmamoğlu teşekkür ederim.
Kararsız yazalım yani.
Teşekkür
Yani Tayyip Erdoğan derken Ekrem İmamoğlu'nun rakibi Tayyip Erdoğan mı? Henüz belirlemediler mi bir rakip?
Erdoğan diyelim biz. Biz
Erdoğan diyelim. Ekrem İmamoğlu'na vereceğim.
Eyvallah.
Hiçbirine de vermeyi düşünmüyorum.
Neden efendim?
Gelen gideni aratıyor, hiçbirine de vermeyeceğim artık.
Efendim Esenler Dört Yol Meydanı'ndayız. AK Parti'nin kalesi diyorlar. Bir tarafta Ekrem İmamoğlu, diğer tarafta Recep Tayyip Erdoğan belediye başkan adayı İ B B'nin. Oyunuzu hangisine verirsin?
Ben Ekrem İmamoğlu'na vereceğim.
Ben İmam şey Erdoğan'a veririm.
Erdoğan'a. Çok teşekkür ederim.
Aha.
Ülke ateş yeri diyorsunuz. Uçurduk diyorlar. Köprü, yol, baraj, İHA diyorlar. Ne dersin?
Ay, her şey paralı yapıyor. Ama sanki bedava yapıyor. Her, her, her şey paralı. Yani bedava bir şey yok. Bedava bir şey yok. He.
Şey vereceğim, İmamoğlu'na vereceğim.
İmamoğlu teşekkür ederim.
Bakma ne gerekiyorsa söyle arkanda.
Şimdi kime verelim yani?
Ver ver İmamoğlu'na ver.
Vallahi ben İmamoğlu'na vereceğim. şey, Sen gel sen de şey.
Abi gelin siz de. Hüseyin abi gel.
Sen gel.
Abi bir tarafta İmamoğlu, diğer tarafta Erdoğan, kime oy verirsin?
Ben İmamoğlu'na vereceğim dayıcığım.
Teşekkür ederim. B B seçiminde bir tarafta İmamoğlu, diğer tarafta Erdoğan. Oyunuzu kime verirsin?
İmamoğlu, Erdoğan'ı ağzımıza almayız artık. Artık.
İmamoğlu?
Kazanır. Sorarım yiğit dur, dik dur, arkandayız derim.
Dik dur, eğilme. Evet. Efendim?
Tabii ki İmamoğlu ya.
Kazanır mı?
İnşallah kazanacak.
Kararsız mı abi ya?
Kararsız. Size...
Hoşumda kalsın.
Eyvallah.
Kalsın.
Ablacığım merhaba.
Merhaba.
Esenler Dört Yol Meydanı. Kaç yıldır Esenler'de oturuyorsun?
Ben burada doğdum, burada büyüdüm.
Asıl memleket nere ablacığım?
Kayseri.
Selam olsun. İBB seçiminde bir tarafta İmamoğlu, diğer tarafta Erdoğan. Kime verirsin oy?
İmamoğlu tabii ki.
Kazanır mı?
Kazanacak.
Çok teşekkür ederim.
Kazanacak çünkü neden? Dün yaptığı hatadan dolayı herkes İmamoğlu'na döndü.
Kim yaptı hatayı?
Erdoğan'dan emeklileri şey yaptı, es geçti. Ben emekliyle geçinmiyorum ama geçinenlerle görüştüm. Bu sefer hakkını kaybettiler diyorlar.
on beş milyon emekli var.
Evet.
Yumurta yüzü geçti.
Evet.
yüz elli beş lira olmuş abi ya.
Yumurta yüz elli beş geçti.
Bir emekliyiz, nasıl geçinelim? Yedi buçuktu maaşım.
Bir sene önce dokuz liraydı.
Yedi buçuk liraydı maaşım. on milyar üç yüz küsür lira oldu. Nasıl geçinim, kira mı verim, dilenim mi?
Tabii. Ablacığım İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu. Ölene kadar İmamoğlu. C H P'liyim. Atatürk'ün partisi. Ölene kadar eşim de C H P'li.
Ben İmamoğlu'na vereceğim. Başka kime vereceğim? Tabii. Gözle görüküyor.
Artık sabahları yumurta yiyemiyoruz. Peynir olmuş, başını almış gitmiş. Bir bayan olarak otuz dört yıl çalıştım, emek verdim. Karşılığında aldığım maaş çok utanç verici bir şey. İma, C H P'nin her zaman arkasında, ölene kadar. Çocuklarımız da aynı şekilde, bizler de aynı şekilde.
Bir kere Ya bir dönem daha yapsın işte İmamoğlu.
doymadı abi.
Ne olacak yani? Kitabın önüne bakamıyoruz ya.
iki bin on beşte İ E T D'den bizi gönderen AK Parti, başkası değil.
Tamam abi.
İmamoğlu. Gel abi.
Türk işi büyükşehir kurumlarına gönderdi.
Gerekçe ne?
Gerekçe mi? Taşeronlaştırma. bire beş, bire on yazma. Anladın mı?
Peki abi İBB seçiminde İmamoğlu mu Erdoğan mı? Kime oy verirsin?
Vallahi ben şu anda ben milli görüşlüyüm. Biz kendi adayımız olduğu sürece biz kendi adayımıza vereceğiz.
Tamam, kendi adayınız yok diyelim ki ikisi var.
Vallahi biz o zaman altılı ittifak gibi biz İmamoğlu'na oyumuzu veririz.
Vereceğiz. Eşim biliyor. Kararsız
Vallahi telefonla görüşüyorum da.
Kararsız mı diyelim? İmamoğlu mu Erdoğan?
Ka- kararsız diyelim ama şöyle yüzde otuz yedi hasabı sorulacak.